Kızılırmak ve Yeşilırmak nehirlerinin bereketlendirdiği Samsun, kuraklık riski altında. Haziran ayında bunaltıcı sıcakların etkili olduğu Samsun'da bazı barajların su seviyelerinde büyük düşüş yaşandı. En belirgin düşüş Samsun'un içme suyunu sağlayan Çakmak Barajı'nda ve turizm için önemli bir konuma sahip olan Ladik Gölü'nde gerçekleşti. Çakmak Barajı'nda 12 Haziran 2023'te %82,9 olarak ölçülen doluluk oranı 11 Haziran 2024'te %38,3 olarak kayıtlara geçti. Samsun Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü geçen günlerde yaptığı uyarıda Samsun genelinde 2024 yılında ciddi manada kuraklık yaşanmaktadır. Kış ve ilkbahar mevsiminde çok az yağmur yağması ve özellikle yeraltı sularını besleyen kar yağışının mevsim normallerinin çok altında gerçekleşmesi neticesinde hem yüzeysel hem de yeraltı su kaynakları verimi önemli ölçüde azaltmıştır. Kuraklık döneminde içme suyunun yeşil alanların sulanması, cadde ve sokakların temizlenmesi ve araçların yıkanmasında kullanılmaması gerekmektedir. Tüm hemşerilerimizi su tasarrufu kullanmaya davet ediyoruz ifadelerine yer vermişti. Samsun'un kuraklık riskini değerlendiren 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Yapılar ve Sulama Bölüm Başkanı Profesör Doktor Yusuf Demir ise şunları söyledi.
Yaşayabileceğimiz önümüzdeki süreçte hem sıcaklık etkisi hem de kuraklık etkisi gerek insan yaşamını gerekse tarımsal üretimi doğrudan etkileme ihtimali oldukça yüksek. Tabii biz bu sürece bakarken, değerlendirirken önümüzdeki aylarda inşallah yine işte Haziran, Temmuz belli yağışlar alırız diye umut ediyoruz. Ama veriler onu gösteriyor ki bu süreç biraz daha devam edecek. Bu sürecin devam etmesi dediğim gibi kuraklığın tarımı doğrudan etkilemesini beraberinde getirebilir. Bizim yapabileceğimiz en önemli uyarı gerek yerel yönetimler bazında gerekse insanlar olarak bizlerin alabileceği, çevremizdeki insanlara uyabileceğimiz tedbirler sıcaklığa karşı tedbir almaları, kuraklığa karşı gerekli tedbir almaları ve su kaynakları konusunda da ciddi anlamda sıkıntı yaşama ihtimalimiz artarak devam ediyor. Su kaynaklarımızı doğru planlama, doğru kullanma ve önümüzdeki aylarda önümüze çıkabilecek bir su kısıntısı veya su kıtlığı sonucunda yaşayabileceğimiz problemleri minimuma indirmek için bugünden tedbirlerimizi yoğun bir şekilde almakta yarar var.